Aa, Cessna. Gel Cessna, beraber yakından görürüz. Abi şu görüntüyü bir yakalasam var ya.
Çak lan şuna Yasin.
Abi şu görüntüye bakar mısın ya? <laughs>
Yasin'in sinsi gülüşü. <laughs>
Abi bak geçişi, o senin dediğin geçişi yapıyorum.
Onu da içeri yapacak. Allah 5 dakikadır video çekiyorum. Daha yeter. Kolum yoruldu.
Tamam abi tamam, senin canın sağ ol. Ben şey.
Ay herhalde. Hiç sevmem ben video çekmeyi şimdi de. Hala mı çekiyor? Niye bu kırmızı yanıyor? Kapatamadık mı lan?